Merhaba arkadaşlar, Alternatif Matematik kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle fonksiyonlarla ilgili örnek soruları çözeceğiz ve hemen birinci sorudan başlıyorum. A ve B olmak üzere iki tane küme verilmiş ve aşağıdaki verilen kümelerden hangisi A'dan B'ye bir fonksiyondur şeklinde tanımlanmaması istiyor. Peki o zaman hemen düşünelim. A ve B diye iki tane kümem var. A kümesi benim tanım kümem, B kümesi de değer kümem ya da diğer adıyla görüntü kümesi olaraktan söyleyebiliyorduk. Peki A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlayacaksam f A'dan B'ye gitmesi gerekiyormuş. Yani A burada tanım kümesi olduğunu zaten daha önce söylemiştik. Peki o zaman bir ifadenin fonksiyon belirtebilmesi için iki tane özelliğim vardı. Bunlardan birincisi tanım kümesinde boşta eleman kalmayacak. İkinci kuralım ise tanım kümesindeki her eleman görüntü kümesinde yalnız bir elemanla eşleşecek. Bu iki kuralı sağladığı durumlarda bütün bağıntılara ben fonksiyon ismini verebiliyordum. Peki fonksiyonların gösterimlerinde Venn şeması, liste yöntemi şeklinde ifadeler vardı. O zaman bir liste yöntemini hatırlayalım. AB diye bir eleman aldım. Buradaki birinci bileşen her zaman tanım kümesinden, ikinci bileşen de her zaman görüntü ya da değer kümesinden geldiğini söyleyebiliyorduk. Peki o zaman bu hatırlatmaları yaptıktan sonra tekrardan sorumuza geri dönüyorum. Aşağıda verilen ifade hangisi A'dan B'ye bir fonksiyon olaraktan söylüyordu. Bakalım A şıkkı. 1A'ya gitmiş, 2A'ya gitmiş, 3A'ya gitmiş, 4A'ya gitmiş. Bu aslında bir fonksiyondur ama dikkat edin, B'den A'ya tanımlı olan bir fonksiyon olduğu için benim cevabım olamaz. Gelelim B şıkkına. 1A'ya gitmiş, 2B'ye gitmiş, 3C'ye gitmiş, 4B'ye gitmiş. Bu da bir fonksiyondur. Ama tekrardan dikkat edin, B'den A'ya göre. Çünkü benim tanım kümem elemanları 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 olaraktan verilmiş. Ama gerçekten benim tanım kümemin elemanları A, B, C olmak zorundaydı. O yüzden B'yi de eledim. C'ye bakalım. A1'e gitmiş. Çok güzel. A1'e gitmiş. B1'e gitmiş. C2'ye gitmiş. A tekrardan 4'e gitmiş. Dikkat edin. Bir eleman yalnızca bir elemana gitmesi gerekiyordu. A hem 1'e gitmiş hem 4'e gitmiş. O yüzden bu da bir fonksiyon değildir. Peki devam edelim. D şıkkı. A2'ye gitmiş, B4'e gitmiş, C3'e gitmiş. A2'ye gitmiş, B4'e gitmiş, C3'e gitmiş. Dikkat edin. Tanım kümesinde boş eleman kalmadı ve her eleman bir elemana gittiği için doğru cevabım Denizli Hemen ikinci soruyla devam ediyorum. İkinci soru A kümesi eksi 2, eksi 1, 0, 1 olaraktan verilmiş ve f fonksiyonu A'dan B'ye bir fonksiyon demiş. Fx ifadesi 3x eksi 1 ise fa görüntü kümesi nedir demiş. Şimdi gene aynı ifadede A kümesi tanım kümesi ise f altındaki görüntüsü B'ye eşit olacak. Yani x gördüğüm yere önce eksi 2 yazacağım. F eksi 2 eşittir. 3 tane eksi 2 eksi 1 olaraktan yazarsam eksi 7 diye buldum. X'e eksi 1 yazarsam f eksi 1 eşittir. 3 tane eksi 1 eksi 1'den eksi 4 olaraktan bulunabilir. X'e 0 yazdım. F0 eşittir. 3 tane 0 eksi 1'den eksi 1. X yerine de 1 yazarsam F1 eşittir. 3 çarpı 1 eksi 1'den cevabım 2'ymiş. O zaman FA kümesi demek görüntü kümesi anlamına geliyordu. O zaman ben ne yapacağım? Çıkan sonuçları görüntü kümeme eşitleyebilirim. Eksi 7, eksi 4, eksi 1 ve 2 olaraktan bulunabilir. O yüzden cevabımız Bursa'dır. Peki devam ediyoruz, hemen 3. sorudayız. 3. soruda fx artı x eşittir 2 tane f1 eksi x artı 3 olaraktan verilmiş ve f1 değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi gençler biz fonksiyonlarda görüntü bulmada direkt x gördüğüm yere 1 yazıyordum. X gördüğüm yere 1 yazarsam f1 artı 1 eşittir 2 tane f0 artı 3'e. Şimdi ben f1'i ararken bir de f0'ı buldum ama dikkat edin. Benim iki tane fonksiyonum var. Yani ben her iki fonksiyonda da ayrı ayrı f1'leri bulalım. Peki bunda bulduk. Sıra geldi bunda. Bu ifadede 1 eksi x'te ben 1'i bulmak istiyorsam x'e ne yazmam lazım? 0. Peki x'e 0 yazarsam f0 eşittir. 0 yazdığım anda 2 tane f1 artı 3 yapar. 1 ve 2. denklemleri ortak çözersek ya da f0 gördüğüm yere şu ifadeyi yazarsam f1 artı 1 eşittir 2 tane f0 gördüğüm yere 2 tane f1 artı 3 artı 3 yazarım. Peki denklemi düzenleyelim. 2 içeri dağıtıyorum. 4 tane f1 artı 6 artı 3'e. Denklemi bir daha bir düzenleyelim. 4 tane f1 artı 9. Peki bilinenler bir tarafa bilinmeyenler bir tarafa gibi düşünürsem f1 bu tarafa atıp 9'u bu tarafa atarsam eksi 8 eşittir 3 tane f1'e. Her tarafı da 3'e böldüğüm anda f1 eşittir eksi 8 bölü 3 olaraktan bulunabilir. Hemen bir sonraki soruya geçiyorum.
F doğrusal bir fonksiyon olaraktan söylemiş. Herhangi bir soruda doğrusallığı duyduğum anda fx fonksiyonunun mx artı n ya da ax artı b biçiminde olacağını iyi biliyorduk. Peki f1 eksi 4'e eşitmiş. X yerine 1 yazarsam m artı n kaça eşit oluyormuş? Eksi 4'e. Yani 1'in altındaki görüntü eksi 4'müş. Çok güzel. Tersinde eksi 1 yazarsam cevabım 2'ymiş. Şimdi biz fonksiyonun tersini bulmayı yapabiliriz. Ama tersini bulmadan da şöyle bir durum yapabiliyorduk. İçeridekini dışarı, dışarıdakini içeri atarsam fonksiyon isim değiştirirdi ve f2 kaça eşit oluyor? Eksi 1'e. O zaman x yerine ben 2 yazarsam 2m artı n kaça eşit oldu bu sefer de? Eksi 1'e. Peki bunları taraf tarafa yok etme ya da toplama metodunu kullanırsam üst tarafı eksiyle çarpıyorum. Eksi eksi artı. Taraf tarafa toplarsam n'ler birbirini götürür. 2m'den m çıkarsa m kalır. 4 ile de eksi 1'i toplarsam cevabım 3'tür. Peki m'i bulduk 3. M yerine 3 yazarsam 3 artı n eşittir eksi 4 ise n de buradan ne yapar? Eksi 7 yapar. Şimdi ben fx fonksiyonumu düzenleyebilirim. Neymiş? 3x eksi 7 olaraktan bulunabildi. Bana diyor ki f eksi 1'de 2 kaçtır diye soruyor. İstiyorsanız hemen tersini alabilirsiniz. Birinci yol olaraktan öyle gösterelim. Ben bu fonksiyonun tersini alırsam y eşittir 3x eksi 7 olaraktan yazdım. Hiç değilse burada bir de tersi bulmayı öğrenelim. Ters fonksiyonda ne yapıyorduk? X gördüğüm yere y, y gördüğüm yere x yazıp ikinci denklemde y yazdığım ifadeyi yalnız bırakıyordum. 7'yi karşıya atarsam x artı 7 eşittir 3y'ye. Y buradan x artı 7 bölü 3 olaraktan bulunabilir. 2 noktasını yerine yazmamı istiyordu. X yerine 2 yazarsam 9 bölü 3'ten cevabım 3'tür. Peki hemen ikinci yola başvuralım. İkinci yolda da ben şunu söylüyorum. Diyorum ki ya bu fonksiyonun tersinin görüntüsü ve a gibi bir cevaba eşit olsun. İçeridekini dışarı, dışarıdakini içeri atarsam fa kaça eşitmiş? 2'ye. Yani x yerine ben a yazarsam cevabım 2'ymiş. O zaman 3a eksi 7 eşittir 2 ise 3a eşittir 9a. A da buradan tekrardan 3 diye bulunabilir. Demek ki bu ifadenin cevabı 3'müş. Peki devam ediyorum. Beşinci soru. F R'den R'ye bir fonksiyon olaraktan parçalı fonksiyon olaraktan verilmiş. Parçalı olması demek herhangi bir noktada sıçrama yapması anlamına geliyordu. Olduğuna göre demiş F0, F2, F5 kaçtır? Şimdi sıçrama noktalarında şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. F0 demek 2'den küçük olduğu için birinci denklem değerini yazıyorum.
3 tane 0 eksi 1'den cevabım eksi 1'dir. F2 demek, dikkat edin, kritik nokta, yani sıçrama noktasında bulunmuş. O zaman eşitlik olan kısımda yazıyorum. 4 tane 2 eksi 7'den 8 eksi 7'den 1. Bir de F5'e bakalım. F5 demek 2'den büyük olduğu için alttaki denklemde yazıyorum. 4 çarpı 5 eksi 7'den 20. 20'den 7 çıkarsa 13'tür. Bu ifadelerin toplamını istiyordu bizden. Cevabımızı ne olaraktan bulabilirim? 13 olaraktan bulunabilir. Hemen devam ediyorum. 6. soru. F R'den R'ye bir fonksiyon olarak tanımlanmış. F 5x eksi 3 fonksiyonu 4x artı 1 olduğuna göre f2 ve f eksi 3 değerleri nedir diye soruyor. Şimdi fonksiyon her zaman size x'li olaraktan verilmediği durumlarda ne yapmam lazım? Şöyle düşünelim. 5x eksi 3'ü ben nereye götüreceğim? 2'ye. Yani x'e ne yazarsam cevabı 2 yapar diye düşünüyorum. Hemen eşitledim. O zaman 5x eşittir 5. X gördüğüm yere ne yazmam lazım? 1. Birinci denklemde x gördüğüm yere 1 yazıyorum. X yerine 1 yazarsam f 2 eşittir 1 yazarsam 5'e eşit oldu. Peki eksi 3 olması için direkt zaten belli oluyor. Eksi 3 olması için de x yerine ne yazmam lazım? 0. 0 yazarsam f eksi 3'te kaça eşit oldu? 1'e. 1 ile 5'i toplarsam cevabım 6'dır. Vakit kaybetmeden hemen 7. soruya geliyorum. 7. soru. Fx artı 1 fonksiyonu fx artı 2x artı 10 olaraktan verilmiş ve f1 3 olduğuna göre f21'in değeri kaçtır diye soruyor. Biz bu tarz soruları aslında herhangi bir noktada da şöyle 7. sorudayız. 7. soru f1 fonksiyonu olaraktan fx artı 1 eşittir fx artı 2x artı 10 olaraktan verilmiş. Birbiri cinsinden bağlı olaraktan verilmiş. F1 3 olduğuna göre f21 değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi biz bu tarzda bir soruda yapmamız gereken nokta şu. Bize verilen ipucunu yukarıki denklemde her zaman en küçükte bulun. Önce en küçükte bulun. Yani ipucunu kullanaraktan en küçükte bir o değeri bulun. Sonrasında devam edin. Mesela x yerine ben 1 yazarsam f2 kaça eşit oldu? F1 artı x yerine 1 yazarsam 12. Şimdi ipucuyu kullandım. Önce yerine yazmıyorum çünkü F21'e gideceğim. İpucunu kullandım. İpucunu kullandığım anda karşıma çıkan nokta F2. Bu F2'yi de gene en küçükte bulun. Yani x yerine 2 yazın. F3 eşittir. Bu sefer F2 artı 2 yazarsam 14. Bu şekilde tekrardan bir adım daha gidelim. Bak ipucum 2 idi. 3 oldu. Şimdi 3'ü bulalım. X'e 3 yazdım. F4 eşittir F3 artı X'e 3 yazarsam burası da 16 yaptı. Bu şekilde ilerliyorum. Ve en son 21'i bulmak istediğim için x'e kaç yazmam lazım? 20. F21 eşittir F20 artı 20 yazarsam şuraya 40, 10 ekledim. 50 olaraktan bulunabildi. Dikkat edin, bunlar da bu şekilde devam ediyor. Peki şimdi ne yapacağım? F21'i buldum. İstediğim ifadeyi, ama dikkat edin bak arada eşitlik var. O yüzden ben bu ifadeleri taraf tarafa topluyorum. Topladığım anda F2'ler birbirini götürdü. F3'ler götürdü. F4'ler götürdü. F5'ler götürdü ve F20'ye kadar hepsi birbirini götürdü. Peki F21 neye eşit oldu? Bir tane F1'im var. Sonra 12'den kaça kadar topluyorum? 50'ye kadar sayıların toplamını yazmam gerekecek. O zaman şu 12'den 50'ye kadar olan sayıların toplamını bulalım şu yan tarafta. 14 50'ye kadardı. Peki bunları nasıl buluyorduk? Terim sayısı çarpı ortanca terim. Kaç tane terim vardı? Nereden buluyordum onu? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 çarpı ortanca terim ise son terimle ilk terimin toplamının yarısıydı. 50'den 12 çıktı. 8, 38'i 2'ye böldüm. 19, 1 ekledim. 20 tane terim varmış. Ve ortanca terimi bulalım. Ortanca terim ise 62 bölü 2. Şunları sadeleştirdim. 10. Yani burası ne oldu? 620. 12'den 50'ye kadar olan sayıların toplamı 620'ymiş. Bir de F1'i ekleyelim. F1'de 3'tü. O zaman F21 kaça eşit oldu? 623 olaraktan bulunabilir. Peki hocam terim sayısını daha kısa nasıl bulabilirdik? Dikkat edin, birden kaça kadar yazdım zaten? 20'ye kadar yazdığım için terim sayısı burada 20'dir. Peki devam edelim hemen bir sonraki sorudan. 8. soru. F x eksi 6 bölü 2x artı 3 ifadesi 10x artı 15 bölü x eksi 6'ya eşit olduğuna göre demiş. 5 bölü 13 değeri kaça eşittir? Şimdi peki 5 bölü 13 değerini bulabilmek için x eksi 6 bölü 2x artı 3 ifadesini 5 bölü 13'e eşitleyelim. Buradan bakalım bir x değeri gelecek mi? İçler dışlar çarpımı yaparsam ne olur? 13x eksi 78 eşittir 10x artı 15'e. Bunu bu tarafa attım. 3x eşit 78'i karşıya atarsam 92 ve 3x 92'ye tam bölünmedi. Yani burada küsuratlı bir şey yazmam gerekecek. Ama bir şey benim dikkatimi çekiyor. Şimdi buradan gidersem soru çok uzunlaşıyor. O zaman kısaca şöyle yapalım. 10x artı 15 ifadesinde ortak ne parantezi alabilirsiniz?
Ortak olaraktan her ikisini de 5 parantezine alabiliyorum. 5 parantezine alırsam buradan 2x artı 3 bölü x eksi 6 ifadesi gelir. Peki şimdi dikkat edin. X eksi 6 bölü 2x artı 3. 2x artı 3 bölü x eksi 6. Yani bunlar birbirinin neyi oldu? Tersi oldu. O zaman ben bu ifadeye örneğin x desem fx artık neye eşit oldu? 5 bölü x'e. Yani ben x yerine 5 bölü 13 yazarsam burada aynı ifadeyi yazabiliyorum. O zaman 5 bölü 5 bölü 13 diye yazarsam birincisi aynen dururken ikincisi ters çevirip çarparsam 5'ler gider. O yüzden cevabımız Denizli olaraktan bulunabilir. Şimdi bu yola o zaman birinci yol diyelim. Şu yola da o zaman ikinci yol diye ekleme yapalım. Çünkü birinci yol aslında buradan da cevabı bulabilirsiniz. Ama uzun olduğu için ben bu yolu tercih etmiyorum. Kısaca o zaman direkt bu yolu kullanabiliyorum. Ve gelelim 9. soruya. Fx fonksiyonu verilmiş. F2x artı 3 fonksiyonu fx türünden değeri kaça eşittir diye soruyor. Şimdi birbiri cinsinden yazmaları istiyorsa önce bir neyi yazmamızı istediğini bulalım. Yani f2x artı 3'ü bir bulalım. X gördüğüm yere 2x artı 3 yazarsam 2x artı 3 artı 5 bölü 2x artı 3 diye düzenledim. Peki bu ifadeyi bir düzenleyelim. 2x artı 3. Düzenledikten sonra fx ile şu ifade arasında bir ortak bir terim bulalım. Ortak terim zaten kendini belli edecek. X'ler. Her ikisinde de x'ler ortak olduğu için şu denklemde x'i çekip burada yerine yazarsam f2x artı 3'ün fx türünden eşitini bulabilirim. O zaman şuradan fx'i çekelim. X'i karşıya attım. X tane fx eşittir x artı 5'e. Bunu bu tarafa atarsam x çarpı fx eksi x eşittir 5'e. X parantezini alıyorum. Fx eksi 1 eşittir 5'e. Her tarafı fx eksi 1'e bölersem x gördüğüm yere artık fx eksi 1 yazabiliyorum. Hemen kalem değiştirelim. Geldik şuraya o zaman. X gördüğüm yere 5 bölü fx eksi 1 yazalım. Hemen yazarsam 2 tane 5 bölü fx eksi 1 artı 8 bölü 2 tane 5 bölü fx eksi 1 artı 3 diye yazdım. Peki küçük bir düzenleme yapalım önce şurada. 10 bölü fx eksi 1 artı 8 bölü 10 bölü fx eksi 1 artı 3'e. Payda eşitlersem 10 artı 8 tane fx eksi 8 bölü fx eksi 1. Böyle tekrardan en büyük bölüyü yapıyorum. Şurada eşitleri yazdım. Payda eşitlersem 10 artı 3 tane fx eksi 3 bölü Fx eksi 1'e. Denklemi düzenlerken aynı anda ters çevirmeyi de yapalım. 8 tane fx var. 10'dan 8 çıkarsa artı 2 bölü fx eksi 1 çarpı fx eksi 1 bölü 3 tane fx artı 7. Şunlar birbirini sadeleştirdi. Peki o zaman benim f 2x artı 3 fonksiyonum neye eşit oldu? 8 tane fx artı 2 bölü 3 tane fx artı 7'ye eşit olmak zorundadır. O yüzden cevabımız Denizli'dir. Hemen bir sonraki soruya geçiyorum. 10. soru. F ve G fonksiyonu olaraktan verilmiş ve F fonksiyonu liste yöntemi olaraktan verilmiş. Yani birinci bileşen tanım kümesi, ikinci bileşen görüntü kümesi. Yani F1 değeri kaça eşitmiş? 2'ye. Diğer türlü F2 değeri kaça eşit? 4'e olaraktan söyleyebiliyorum. Peki o zaman olduğuna göre 2f eksi 3g fonksiyonu aşağıda hangisine eşittir? Şimdi fonksiyonlarda toplama çıkarma yapabilmemiz için tek bir tane kurala ihtiyacım vardı. O da şöyle bir kuraldı. F A kesişim B'den reel sayılara gidiyorduk. F artı G ya da eksi G durumlarında. O da demek istiyor ki her zaman kesişimdeki yani ortak elemanlarda toplama çıkarma işlemi yapabiliyorum. Peki gelelim. F ve G fonksiyonlarında ortak olan elemanlar birler ve neylerdir? Üçlerdir. 2, 4 ve 5, 2 ile alakalı hiçbir zaman toplama çıkarma yapamayız. O zaman şöyle yapalım. 2f dediğine göre ben x eşittir 1 ve x eşittir 3 noktalarını kullanacağım. O zaman şunu şöyle yazalım. 3g'de önce bir 1 yazacağım. 2f eksi 3g'de bir de ne yazacağım? 3 yazacağım. Hadi gel yazalım. O zaman 2 tane f1 eksi 3 tane g1. F1'in değeri 2 idi. Yani 2 çarpı 2 eksi 3 tane G1'in değeri de 3'e eşitmiş. Çok güzel. Peki o zaman 4 eksi 9'dan cevabım eksi 5'tir. Alt tarafta yerine yazarsam 2F3 eksi 3 tane G3. Peki 2 tane F3'ün değeri 5'e eşitmiş. 3 tane G3'ün değeri de 4'e eşitmiş. Peki buradan ne oldu? 10 eksi 12'den eksi 2 geldi. Demek ki bu ifade 2f eksi 3g 1'i kaça götürdü? Eksi 5'e. 3'ü kaça götürdü? Eksi 2 olaraktan bulunabilir. 1'i eksi 5'e, 3'ü de eksi 2'ye götürdü. O yüzden cevabımız Adana'dır. Peki arkadaşlar 10 soru çözdük ve bu 10 soru inşallah size yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.